bin iki yüz elli.
Görgüsüz Ethem. Her Allah'ın günü burada para sayacağına kendine bir para sayma makinesi alsana.
bin iki yüz dört.
Hem sen rahat edersin hem biz.
Yok be Yunus. Bir gün paran olursa sen de göreceksin. Elle para saymanın tadı hiçbir şeyde yoktur.
Hay Allah'ım ya.
Sizde para olmadığı için bu zevkleri bilmezsiniz tabii.
Aa.
Ne oldu be Muharrem? Burnundan soluyorsun.
Ne oldu ben işte?
Biri karakolda ihbarda bulunmuş. Muharrem derneğin paralarını yiyor demiş.
Allah Allah. Kim acaba? Hanginiz yaptınız be? Ayıp ayıp. Hiç yakıştıramadım size.
Ama o şerefsiz içi rahat etsin. Muhtarlıktan istifa ederim artık.
Ne? Ne yaparsın ne yaparsın?
Ne yaptın? İstifa mı ettin enişte?
Hı hı.
Ne yapıyorsun be abi? Gel vazgeç şu işten be.
Hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Kararım kesin diyor.
Ha? Sen istifa ettiysen yeni muhtar için seçim mi olacak?
He, seçim olacak.
Aa, o zaman ben muhtarlığa adaylığımı koyarım. Yok yani, yanlış anlama. O seni ihbar eden de dersini bildiririm değil mi?
Bu bünye bu mahalleyi sana yedirmez Ethem. Ben de adaylığımı koyarım muhtarlığa.
Ne dersin be abi be?
Duydunuz. Mahallenin muhtarlığını o Ethem adisine yedirmem. Muhtarlığa adaylığımı koyuyorum.
Alemin kralı benim babam be. Aslan babam be.
Sonuna kadar arkandayız oğlum.
Sizin desteğinizle değil muhtar, başbakan bilem olurum be. Gurur duyarım bu aileyle.
En büyük baba, bizim baba. Ama benim en büyük baba, bizim baba.
Gel, gel, gel. Papatyalarım var, lalelerim var, çiçeklerim var.
Yok, istemiyorum.
Abim bir çiçek alasın karına be.
Gerçekten istemiyorum. İstemiyorum.
Alsana karına bir çiçek ayı.
Ya istemiyorum dedim ya.
Aman! Ne para kalkmış ayı be. Ulan azıcık romantik ol, karına götürür. Püh.
Haydi çiçeklerim var, papatyalarım var. Gel. Aa kız pembe. Aa kız gel gel kız pembe.
Ne kız? Ee ne?
Ay, çok sevinçliyim ben de.
Ne oldu canım, niye sevinçlisin? Kız yoksa balinalar için avlama yasağı çıktı da. Kız ona mı sevinirsin?
<laughs> Çok komik. Geberme mi? Kız koca muhtarlığa adaylığını koydu be. Ona sevinirim.
Kız oynatçım ne dersin sen? Muharrem zaten muhtar değil midir?
Yok. Muharrem Ethem'e kızıp istifa etti. Ethem de muhtarlığa adaylığını koymuş. Yunus abim de ona inat aday oldu. Sevindin mi kız?
Tabii tabii ne demesin. Çok sevindim bak. Bak. otuz iki diş sırıtırım sevinçte. Lan ben o muhtarlığı o zurnacıya yedirirsem bana da pembe demesinler. Dur bakalım sen. Haydi canım hoşça kal.
Aa.
Çiçeklerim var.
Pembe nereye kız? Aa. Aman haydi çiçeklerim var benim. Haydi papatyalarım var.
Kalama naşti piriva.
Bak orada oturur. Ethem söyle ona buraya gelsin. Haydi söyle.
Ethem abi. Pembe abla seni çağırıyor Şipşak.
E, hemen bakarım.
Ha? Bak bak.
Şimdi Ethemciğim, ben derim ki artıkın cennet mahallesi karılarının da siyasete atılma vakitleri gelmiştir.
Doğru dersin kız ana. Bizim neyimiz eksik? Biz de girelim siyasete.
Evet, biz de girelim.
Ya, eh bir durun, hemen gaza gelmeyin. Önce ben bir siyasete gireyim, bir ortamı kontrol edeyim, bir boy vereyim. Sonra inşallah sizi de yani şey ederim yani, yanıma alırım.
İyi de Pembe, benden ne istediğini anlamış değilim hala. Ne istersin?
Şimdi öncelikle çok güzel bir soruyu şey ettirdin yani, tebrik ediyorum. Şunu istiyorum. Muhtarlık seçiminden vazgeçeceksin. Yerine yani beni şey, şey ettireceksin, olur mu?
Tabii Pembeciğim, kurban olsun sana muhtarlık. İstediğin her şeyi yaparım. Yeter ki sen iste.
Yeter ki ben isteyeyim, öyle mi? Yani şimdi sen bu mantıkla afişlerin parasını, promosyonların parasını da ben öderim dersin. Canım, öyle mi?
Ben mi öderim?
Lan Ethemciğim, sen daha az önce istediğin her şeyi yaparım yeter ki sen iste dedin mi, demedin mi?
E dedi tabii, hepimiz şahidiz.
Yok ya, dedim hakikaten.
Lan Ethemciğim, sen gel bana sponsor ol. Bu seçimde şu Yunus'u bir alt edelim. Ben muhtar olunca her şeyi hallederim. Çaktın mı? E?
Aa, öteki aday Yunus baba mı? Eyvah.
Yanlışım varsa düzelt Sultan ama mahalleyi çok civcivli günler bekliyor.
Tamam be Pembe, tamam derim.
Lan ne durursunuz? Alkışlayın yeni muhtarınızı.
En büyük muhtar bizim muhtar.
Süper liste oldu be. Bak şimdi buraya
Tamamdır. Şimdi kimse bu çizgiyi geçmiyor. Ethem tarafı bu tarafa, Yunus tarafı burada. Aa.
Ulan Rıza, ulan Rüstem. Hemen Ethem'in tarafına geçtiniz değil mi? Bir muhtar olayım, hepinizi sürdüreceğim ulan bu mahalleden.
Aa, ayıp ediyorsun Yunus baba. Ne Ethem'i ya?
Bak bak bir de inkar ediyor dallama ya. Hem Ethem'in tarafına geçiyor hem de Ethem'in tarafında değilim diyor.
Üçkağıtçı baba, üçkağıtçı, üçkağıtçı.
Geliyor, alemin kralı, mahallemizin muhtarı geliyor.
Ethem dallaması mı geliyor? Gelsin bakalım.
Ulan Göttingen'le Ethem benim babama rakip olabilir mi be?
Yaşa be Ferhat. Bize söyledin ha.
<laughs>
Haydi. Cennet Mahallesi kadın muhtarla ileri.
Ne diyor bu be?
Bilmiyorum ki baba.
Pembe ne olur ayrıla.
Yoğurdum ayran ula. Bize her gün bayram ula. Çatla da patla. Muhtarlığa adaylığımı koydum.
Çart kabakat. Abimle Ethem dururken sana hiçbir tane bile oy çıkmaz.
Avucunu yalarsın seçimde.
Hay! Siz beni ne sandınız be? Ethem gel lan şunlara söyle lan, açıklamanı yap şunlara.
Sevgili Cennet Mahallesi sakinleri. Ben mahallemizin geleceği için muhtarlıktan çekilip pembeye destek veririm.
Hı.
Bana borcu olanlardan ricam pembeyi desteklesinler.
Hı.
Eh.
Yoksa faizler artar ona göre ha.
Şimdi şapı oturduk baba.
Senden mi çekineceğim be pembe? Senden korkan senin gibi olsun.
Tutun tutun ha.
Yunus Baba gelecek. Dertler bitecek.
Allah!
Ha.
Kısa oldu baba, konuşma kısa oldu.
Kaldı mı? O kadar. İşte bu kadar oğlum.
Doğru.
Haydi.
Toz pembe bir cennet mahallesi için oylar pembeye. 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 <laughs> Ya. <laughs> Kutlayın lan beni. Pembe, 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 pembe.